Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Hayırlı cumalarımız olsun inşallah. Güne erkenden başlamanın faydalarını defaatle anlatmıştık sizlere. Herkes kapalıyken neydi ana felsefemiz? Herkes kapalıyken biz dükkanımızı açıyorduk ve bu şekilde işlerimizin ne kadar ileriye gittiğini görüyorduk. Kıymetli dostlar, gün içerisinde atölyedeyiz ve bu arada yoğuşmalı fan test cihazı siparişi veren arkadaşların da muhtemelen 5 kişilik bir ekip var ilk etapta veren. Bu ilk bir saat içerisinde bize başvuran 5 arkadaşımızın test cihazları hazır. Muhtemelen pazartesi günü kargoda olacak. Bilginiz olsun. Sizleri seviyoruz. Hayırlı.